Ya bunda daha tazyik var ha. Ama gerek yok. Soner.
Yeter abi yeter. Yeter indiriyor zaten. Bak fazla nereye gidiyor? Orada dursun gelsin.
Pompa çok güzel.
Dur.
Ne? Pompa felaket güzel.
Ne yapsın fazla? Şu fazla bak. Ona göre yani bunu kaçtan gideceğiniz ona göre ayarlamamız lazım.
70'in yağı bizim çubuktan almışsın.
Dönüme 50 kaç dönüm oldu ya?
Dur şimdi onu Kadir de yapar. Kadir söylesin onu.
70'in şeyden almışsın yağı.
He?
Yağı sen o valfe başka bir yerden alıp da valfle kumanda yaptırsana. Şeye basmazsa çalışmaz o.
Nereden mi yapacaksın başka?
O alttaki kumandaya basmazsa çalışmaz. Buna koyduğum uçak bile oturuyorum. Ayağımla kumandaya basacağım. Elimle <laughs> şeye ayarlayacağım. Bacağım şöyle duracak altında. Kafana ustayım diyordun. Kafam var diyordun.
Bak bak.
He?
Ne?
Bir şey demiyorum ben.
Abi o <laughs> Bizde de var mesela o damper koluna bizim fıstığın öyle bir şey var mı bunda? Fıstığın çık şık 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 yapıyor. Biz şeyden aldık. Biz göbekten aldık.
Tabii.
Jakların geldiği yerler var kardeş ya.
Sökmeyin. Motoru yağmıyor. Bunu da söküp çıkarın. Onu da sökün de geri takman lazım. Yine onu direkt göbekten aldık ya ona. Bunu da aynı şekilde alırsın.
He.
Jakları takıyorsun ya yere.
Pompadan söküp şeyden almadık mı?
Jakları takıyorsun yerine ya.
Yukarılar durdurdu mu?
Yukarıları durdurdu mu durdurmadı.
Durdurdu. Durdurdu abi.
Durdurdu.
Durduruyor. Tazik yükseldi baksana.
Ya yükselmez kardeş. Ayarlarsın tazyini gene. Aynı şeye getirirsin tazyini.
Daha tazik çok.
Tazik değil benim dediğim tazik olayını anladık.
Ya sen o motordaki durumu diyorsun değil mi?
Kaç dönüm atacak bu? Yavaş yavaş böyle kımıl kımıl mı geliyor?
Böyle gider mi canım, olur mu canım?
Hemen işi faşisti.
Hayret bir şey ya bu da ya.
Tamam güzel mi? Kardeş 50 dönüm atıyorlar bunu. Bir ton bir ton 50 dönüm geçiyor. 50 dönüm rahat atıyor abi. Alper aradım ben arıyorum. Orhan abi diyor ben 100 dönüm geçiyorum. Ne yaptın lan sen dedim. Hiç mi dedim tarlada? Hiç sormadı 600 sen. Ne yapıyorsun oğlum dedim sen ya. Hocam devam et. Bir şeye değdi zaman laf bir tarafa atar mı? Nasıl? Şöyle değdi mesela atar. He, atar.
Nasıl bu tarafa atar?
Geri geldi mi
Ya oraya
Ha yok.
kırılır mı?
Yok yok yok.
Yok o şey yok.
Geldi mi kırılır o zaman.
Yani kardeş kollayacaksın bunu. Kollayacaksın tabii.
Ya ağaç geldi mesela bas düğmeye.
Şimdi niye hidrolik özelliği var bunun? Hidroliklerde bir ağaç geldi. Kaldıracaksın, geçeceksin orayı.